Bugün itibariyle 31 Mart seçimlerinin startını daha şeffaf, daha katılımcı, daha eşit, daha özgürlükçü bir belediye anlayışını hayata geçirmek için toplumun her kesimini kapsayan, Akdeniz'de her bir yurttaşımızın karar alma süreçlerinde kendisini yönetim anlayışının bir öznesi olarak göreceği yerel yönetimler anlayışımızı hayata geçirmek için bugün çalışmalarımızın startını vermiş olduk. Bu kapsamda yarından itibaren mahalle mahalle, sokak sokak, kapı kapı gezerek halkımızın sorunlarını dinleyeceğiz, çözüm önerilerimizi paylaşacağız. Güç veren bütün arkadaşlara teşekkür ediyoruz.
Az önce Akdeniz Belediyesi eş başkan adaylarımızı ben kendilerine eş başkanlarımız diyorum. Çünkü şimdiden diyoruz ki biz Akdeniz Belediyesi'ni kazanacağız. Biz Akdeniz Belediyesi'ni kazandık. Bugün yağmur altında
Roja 31 Adarê bi serkeftinekî mezin, bi destkeftinekî mezin em ê pîrozbahiya xwe bikin. Ji îro pê ve em ê hemî bi hevdû re bibin yek dil û yek hêz li kolana bigerin da ku em serkeftineke mayînde bi dest bixin. Ez ji niha de spasiya we hemiya dikim, dibêjim dem dema berxwedanê û serkeftinê ye.
Gençlere, kadınlara, bir bütün halkımıza bu yağmurlu havada, bu soğuğa rağmen direnişi örgütledikleri, zafer halaylarında kol kola, omuz omuza yanımızda durdukları için, bu coşkumuza ortak oldukları için canı gönülden bütün sevgi ve saygılarımla hoş geldiniz diyorum. İnşallah onlar salonlarda, onlar alanlarda bizi böyle görecekler. Biz salon siyaseti yürütmüyoruz. Biz halkımızın arasında, halkımızla birlikte halkımızın iradesine sahip çıkacağız. Buradaki kitle bunu bir kez daha gösterdi. Hepinizi canı gönülden saygıyla selamlıyorum. Tekrardan başarılar diliyorum. Serkeftin hevalno, serkeftin, serkeftin.
Son olarak